Öz yeter lan. Çok çok Alo. Yeter lan, sal bize biraz. Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bronz Dünyası'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yardırmacaya başlıyoruz. Bu arada eğer videoyu beğendiğiniz kanaatine varırsanız videoyu kapatmadan önce bir tane parmak bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Abi bugün sabah Batı sunucusunda dereceli oyunda bir şey yaptım. Evet, ezreal jungle yaptım ve öküz gibi de taşıdım. Bütün ekran görüntülerini falan gösteririm. Haydi bakalım, bir de bronz dünyasında deniyoruz bunu. Tepkiler tabii ki de alacağız. O, o, o Allah'ın emri zaten. Tepki almak Allah'ın emri de gerçekten oluyor ve bayağı da sağlam olmuştu ya. Evet abicim, yüklenme ekranına girdik ve gördüğünüz gibi karşıda nişancı Teemo var. Evet, oradan çakal çakal bakıyor. Yani nişancı Vel'Koz veya Lux değilse Teemo var karşı takımda nişancı. Karşımda da Lee Sin olacak ormanda. Bakalım neler neler yaşayacağız. Ben çok merak ediyorum gerçekten. Selamun aleyküm. Avcı palısının yanına üç tane potu ve totemimizi alıp yardırmacaya geçiyoruz. Taktiksel bir totem geldi Lucian'dan. Önemli. Arkadaşlar bana yardım etseydiniz, niye Haydut sıfır yedi neler yapıyorsun ya? Geliyorum hadi. <laughs> Adam aksiyon arıyor. Kendine aksiyon arıyor. İnşallah Lee Sin burada değildir. Haydi bakalım, Haydut sıfır yirmi yedi ile birlikte karşı takımın ormanını haydutluyoruz. Gel buraya. Aynen öyle. Tertemiz oldu ya. Çok güzel oldu. Bizim, bizim adamlar ateş ediyor. Vallahi bak, hadi. Bir de baskın gidelim. Bir de baskın gidelim. Geliyorum babacım. Dört kişi süper taktik. Çılgın taktikler bunlar. Babacım. Alıyoruz. İşte bu. İşte bu. Bronzun gücü abi. Dört kişi birden girdik ve yardırdık. Tertemizdi ya. Hadi bir de oraya <laughs> gidelim. Abi tam bir takım oyunu yapıyoruz şu an ya. Gerçek bir takım gibi. Hadi. Allah Allah. İşe bak ya. Lamubanlar dalıyor. Tamam, keseriz ki bunları. Selamun aleyküm. Hadi. Bunu da al, bunu da al, bunu da, bunu da. Yok, onu yemedi. Tamam, artık ben mavimi alabilir miyim arkadaşlar? Lütfen bir izin <laughs> verirseniz artık gidip mavimi almak istiyorum. Adam benim kırmızıya mı giriyor ya? İşte şimdi çok sinirlendim. Kırmızıyı almasın ya. Ha tamam, oradaymış. <laughs> Çalla beklemiş mi? Yalnız bizim adam ölür lan ona Q yerse. Taktiksel bir totem daha ve <laughs> taktiksel bir Q geliyor üzerine. Gerçekten bayağı ileri seviye oyunlar gerçekleşti orada. Selamun aleyküm. Oo! <laughs> Bebeğim işte bu. İşte bu. Ezreal jungle adamım. Geliyorum. Allah! Hadi. Yalnız Pantheon erkeksi girdi ve buradan da bir tane skor, dört dakikada üç skor bir asist. Yasuo sövecek. Niye K S atıyorsun? Oç yazacak. Bekliyorum.
Yazmadı. Şaşırtıcı. İlk base'imizi attık. iki bin iki yüz elli item. Haydi bakalım şimdi. Orman eşyası kullanmıyorum abicim. Almayayım, teşekkür ederim. Buradan yardıracağımız eşya direkt olarak üçlü olacak. Bro salacaktın bana dademin domaltırdım. Şi virgül midi adam cetim bineyim.
Yazısına üç ve beş grup nasılıyla burada rızkını şey yapıyor.
Ezbiş daha gelbi. <laughs> Hangi dilde konuşuyorum birader lan? Çok garip, çok garip şeyler söylüyor. Çok garip. Adamların mavisine bir bakayım. Lee Sin mavi başlamıştı çünkü. Oğlum mavi var. Oo! Mavi var gözüküyor diyecektim ya. Allah, yardım lazım burada. Ostan'ı yiyeceğim bir kere de. Yardım et çocuk. <laughs> Lan oğlum ya. Yasuo her öldüğünde yağ yazıyor. Üzülüyor galiba, anlamadım. Gir abicim, gir gir gir. Süper. Oo, Lee Sin çıktı. Allah. Dalarsa gireriz ha. Vallahi de alırız ha. Vurdum, onu da vurdum. Alacağız bunları abicim. Alacağız alacağız. Adamlar can, canı pert. Çok güzel. Şimdi izleyin. Şimdi izleyin. Al onu da al, onu da al. O benim. Bismillah. Ölmedi. <laughs> Kar- karakterin yapacak bir şey kalmadı abi maalesef. Sınırına geldim çarın. Abicim. Allah. Lux ne yaptı acaba ya? Lux burada mıdır? Deniyorum şansıma. Hadi bismillah. Yok, gitmiş. Bu arada A D C Yasuo yapmayı planlıyorum ama Yasuo her zaman banlanıyor ya. Yasuo her zaman banlanıyor. Bu adamın Yasuo'yu alabilmiş olmasının sebebi de F P'den şey yaptı. Gireriz lan buna. Hebele höbele evle evle. Q tutsaydı. Oğlum bayağı deşiyoruz şu an ya. Pantheon beni takmıyor. Selamun aleyküm güzel kardeşim, nasılsın? Hadi tamam, Pantheon takmıyor da sen kimsin ya? Sen ne yapıyorsun ya? Selamünaleyküm. Bu adam. Allah! Manam yok. Oo! üçte beş. Tertemiz. Şimdi üçlüyü bitirdik. Alacağız üçlüyü. Kafiyeli bir şey bulamadım. Ben dönüyorum.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum ya? Geri dönüşüm bozdular. Ey güzel. <laughs> Ucu ucuna herkesin bir canı var. Karthus olsa karşı takımda yaşardı vallahi. Galiba yeni metayı bulduk arkadaşlar. Jungle Ezreal. Buna girerim lan ben. Hayır. Çok iyi ya. Süper. Süper. Oo. Adam öldü lan. Ben buradan deneyeceğim. Denemezsem içimde kalır. Base'e dönmüşler. Meh. Teemo bütün planlarını yerine getirdi. Hey. Sonuna kadar Word. Sonuna kadar Word. Hiç acımam, dibine kadar. Bak şu. Neyse leşini göremiyoruz da Teemo'nun leşine Word yani. Tabii ki de tek atacağımızdan dolayı, tek atmamız gerektiğinden dolayı ebedi kılıç alıyoruz. Ebedi kılıç en çok tek atan eşyadır. League of Legends'ın tek atan eşyası ebedidir. Ne yapıyorsun Lee Sin kardeş? Bir ulti salayım bakayım. Yarı canını alır mıyım lan o Lee Sin'in? Aldım. Haydi Alistar vur kafayı. Aha bana kaçıyor. Selamun. Alamadım, selamun aleyküm diyecektim. <laughs> Abi Brand çok sinirlendi ya. Brand karşı takıma si- bayağı sinirlendi şu anda. Selamun aleyküm. Wow! Ben o flash'a saygı duyarım. Kesmiyorum abi. Ben o flash'a saygı duyarım. Yalnız bu Vel'Koz beni kesmeyi denemesin. Onda. Hadi. Hadi. Pantheon atladı arkaya yalnız. Kesemedim ya. Minyonlar falan filan girdi araya. İki deli bir araya gelmemeliydik. Tanana. Ne oluyor lan? <laughs> Ne yapıyorsun sen manyak? Abi adam manyak. Oy ya. Yemedi yok. Lee Sin kafamı karıştırmaya oynuyor. Sen kaçtın mı hocanla ya? Helal olsun vallahi. Geldim babacım. Şuradan bir lüks öldürelim. Ha ha. Huu. Selamun aleyküm.
İçime içime şey yaptı ultisini ya. Kötü oldu. Ebedi'yi de aldım, çok güzel. Öküz gibi tek atacağız. Ez, ez yeter lan. Ez. Brent bana da sinirlendi. Önce Vel'Koz'un anasına sövüyordu. Şimdi sıra bende galiba. Evet. Çal çal bir hal oldun. Yeter. Abi şu anda bu adam büyük harflerle bunu yazıyor şurada. Base'de durmuş bak. Base'de durmuş. Ez yeter lan. Çal. Çal. Alo. Yeter. Lan sal bize. Biraz. Uç, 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 uç. Oh, rahatladım. Şimdi oyunumu oynamaya devam edebilirim. Oo, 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 oo. Demeyece bak be. Adam bana gelmedi. <laughs> Kardeş kuleye mi güveniyorum bilmiyorum da. O kuleyi ben bir indireyim önce, sonra seni indirek yani. Bu kadar basit kardeşim. Oo. Ölmeyecek değil mi sen? Ölmedi ya. Gerçekten ölmedi. Adam iki deri bir candan çıkıyor orada. Ultim olsaydı ulti atardım ne güzel şimdi. Haritaya ne gerek var kardeş? Üf. Crit kasmanın problemleri. Minyona tek attığınızda Q vuramıyorsunuz. İki deli bir araya gelmemeliydik. Kesemez miyiz onu ya? Püf. Adam döşemiş ya. Allah! Hayır. Hadi. <laughs> Biraz da eğlenik kardeş, ne var yani? Allah, ne yapıyorsun psycho şerefsiz? <laughs> Abi manyak herif. Niye böyle bir şey yaptı ki? Hadi Eyüp. Alistar <laughs> manyak mısın sen ya? Sinirlendiler ya bana. Beni öldürtmeye çalışıyor adam. Ya da komboda birazcık eksikleri var. O da olabilir tabi şimdi. Ulti, ultiyi sıfırlayalım da geri. Lan yanlış bastım ya. O Vel'Koz orayı ultilerse var ya. Siler siler. Anlatabildim mi? Yok olduk be kardeş. Bronzda sövecek bir şeyi her zaman buluyor bu adamlar. Ben ona hayranım işte. Ve bu yalnızca Türkiye sunucusunda var. Çok hoş bir şey gerçekten.
Allah! Niye hareket etmeyi durdurdu o bir anda ya? Ben her şeyi hesaplamıştım çok güzelce. Buraya gitti lan. Şşş, alo. Pantheon tank mı kasıyor? Evet abi. Pantheon benim korkulu rüyam. Helal olsun lan. Selamun aleyküm. Devam et, devam et. Verdim saldırı hızını. Vur bir daha. Yemedi mi? Tamam, bunu alırız ama. Oh, tertemiz. Tertemiz. Yardır şimdi. Bize ana avrat söven Brand geldi takıma yardım etmeye takım savaşında, bakalım. Let's go. Let's go Brand. Sen bu işi biliyorsun adamım. Buna da giremez miyiz ya? Oo bebeğim. Çok iyi. Devam et, devam et, devam et. Teemo'dan rahatsız edici mantarlar. Allah. Oğlum yapmayın işte şunu. Vel'Koz bir anda çıkıyor, korkuyorum bak. Tam E atmayı planlıyorum. E atarken çıkıyor adam ya. Gel abicim savaşalım. Selamun aleyküm bu tarafa. Ya <laughs> işte buna crit deniyor. Alistar'dan asist alma çabaları ama maalesef yemedi. Orada ben adam mı vurdum? Orman vurmuşum, tamam. Sinirlendi asisti alamayınca. Şöyle yapalım. Şunu kır totemi. Totemi kırsana abicim. Adamda kafa yok ki. Ben o komboyu bir daha yemem. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Al babacım. Hop. Ah. Havada geldi böyle. İndirdi ya. Başarılı bir Yasuo ultisi ve sonuç. Ultiyi saldım ama. Selamun aleyküm. Güzel güzel. Oğlum en ucundan ya. Geliyorum abicim oraya. Dalarız lan. Oo sen ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Abi adam tam bir gizli ajan değil mi? Bizim takımdan sandım. Unutmuşum adamı. Çok değişik ya. Gel bakalım babacım. Kesemem değil mi onu ya? Çok hızlı. Lan inhibitör almışız biz. Lan kuleyi aman. Güzel.
Al babacım, al al al. Lan oğlum ya. Terste kalıyorum bak, şu E'nin duvardan açıyor. Adam her konuda başarılı ve yakışıklı. Alırım ki ben bunu. Kardeş ne yapıyorsun kardeş? Atla sen de. Selamun aleyküm. Huu. Öldü. Çok iyi. Onu da alayım mı lan? Ez az salsan iş yapacağız. Kardeş dakika otuz üçte salsan diyor. Adam ölüyorsun birader, ne salayım? Ne salayım Allah'ını seviyorsan ya. Şurada bir yerde o adam. Yok ya, gitmiş. Ben kavga eder diye düşünmüştüm. Çok feci pusuya düşürüldüm. Rıza baba. Rıza baba yardım et. Ha, flash atıyor. <laughs> Rıza baba. Rıza baba üstüme flashlarla geliyorlar. Oğlum adamlar ne biçim pusuyu kurdular ya. Böyle, yok böyle bir şey yani harbiden bak. Birisi orada yemliyor beni. Şuraya bak, şu totemle şeye, mantarlara bak. Gördüğü anda bana dönüyor geri. Allah. Çok vuracaklar sandım orada. Oğlum ya. Yapma bunu bana işte. Yapma bak. Niye dört beş kişi benim üzerime geliyorsunuz? Neden yani? <laughs> Alistar tam tam emekçi ya. Şuna bakar mısın? Pıtıkıt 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 o inhibitörü alabileceğine inanarak vuruyor. Neyse ki Yasuo tanrısıyla King of Hell sıfır yedi yardıma geldiler. Burada da sonsuza dek devam edecek bir savaş var. <laughs> Oo, Lee Sin çok güzel oynadı lan. Adamı şeyle yavaşlattı. Nerede acaba? Şöyle bir ulti atayım. Aa, buldum lan. Hadi. Güzel. Biz aslında baron almalıyız ya. Alalım baronu. Caps Lock da açık kalmış. En son takım arkadaşlarıma ana avrat küfrediyorum. Küfrediyordum. Unutmuşum Caps Lock'u açık bırakmayı. Yanlış anlamayın yani.
Bir de ulti alayım şöyle. Ölüyordu lan adam. Lan çocuk bir dur. Hemen tutuştur at ki. Hemen at ki lütfen. Lütfen tutuştur atanlarınız bol olsun. Adamlarda iki tane tutuştur var. Sağ olsunlar, hepsi bende. Oh. Selamünaleyküm. Kardeş bir saniye. Ne yapıyorsun? Niye bana ulti atıyorsun? Sırtım. Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geldi. Helal olsun be Brent. Kore Challenger joklar yapıyor. <laughs> Sen, sen nereden çıktın ya? <laughs> Takımımızın yanından yürüyen yürüyen rakipler var. Çok garip. Çok değişik hissediyorum. O kadar vuruyor muymuş lan ulti? Evet. Süperdi ya. Harbiden süperdi. Çok güzeldi. Şimdi sırada Hextech'ler var ama ondan önce kaç vurduğumuza bir bakalım. Ardından Hextech'lere geçelim. Tebrikler Tetikçi Fako, tebrikler Tetikçi Fako ve Ezreal'la S Plus kazanmışız. Eyvallah, teşekkür ederim. otuz bir skor, on tane de asistle maçımızı sonlandırdık. Şimdi şurada hasarlara bir bakalım. Grafikler. Oh. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey yapmam lazım. <clears throat> Geldim. Ee, şimdi Hextech'lere geçelim. Ganimet diyoruz buradan. beş tane Hextech sandığı açacağız. beş tane. seksen iki tane varmış şu anda. Bunlardan beş tanesini açalım. on tane açalım mı lan? Hadi on tane açıyorum. Al. Bu on tane açan top olsun demiştim. Lütfen kötü şeyler çıkartma da pişman etme beni oyun. Lütfen yalvarırım bak. Queen. Hmm. Güzel robotik Soraka en azından para ediyor. Kar katili güzel, o da güzel. Hizmetçi Nidalee o da güzel. İyi iyi iyi. Yani üç dört tanesi güzel çıktı, gerisi yine çerçöp. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz, keyif aldıysanız, daha fazlasını istiyorsanız, gerçi daha fazlasını istiyorsanız beğeni atmanıza gerek yok ama beğendiğinizi belirtmek için eğer beğendiyseniz bir tane parmak atarsanız ve bütün videolardan haberdar ol- olmak istiyorsanız da abone ol butonuna bastıktan sonra zili açmanız gerekiyor. Zili açarsanız çok sevinirim. Hepinize yeniden çok teşekkür ediyorum. Haftaya Bronz Dünyası'nın bir diğer bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada isteklerinizi aşağı yazabilirsiniz. Her türlü şeye açığız zaten, biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve beş grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor. Ama şunu da gördüm, yanlış anlamayın. Ben tabii ki kimseyi e, yıpratmak gibi gibisinden yapma şansım yok. Hoca faktörü çok önemli.